Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün benim doğum günüm olduğu için hediyelerimizi açacağız. Ama e, daha sabah olduğu için benim doğum günüm değil. Akşam açacağız. E, Deniz
Akşam kutlayacağız.
akşam kutlayacağız yani. Deniz hediyelerimi biliyor ama söylemiyor.
<laughs>
İşte benim merakımdan çatlatıyor. Kaç tane hediye var?
Sanırım yedi ya da dokuz olması lazım.
Hey,
Kaç yaşına giriyorsun sen şimdi?
söylemeyeceğim. Yorumlarda tahmin edin. Sakın söyleme.
<laughs> Hadi söyle de.
Ya sekiz sekiz.
sekiz yaşına gireceksin.
Bugün sekiz yaşındayım.
Gireceksin.
Sekizdim.
Akşam gireceksin.
Ya. Hadi sen hediyelerimi göster, dur ben de.
Gösteremem. Paketli hepsi.
Ne?
Sen açacaksın.
Ben uyuyacağım. Akşam olmasını bekleyeceğim.
O zaman akşam görüşürüz.
Tamam.
Arkadaşlar Ahmet bağırıp duruyor.
Yeter! Akşam olsun. Ben hediyemi istiyorum. Hediyemi istiyorum.
Sakin ol.
Hediyemi istiyorum. Çabuk söyle.
Söyleyemem. Akşam görürsün.
Ya akşam daha saatler var ya. Daha on iki var. Ben uyuyacağım. Bana ne?
Tamam sen uyu o zaman. Uyuyacağından eminiz sanki. Sanki çok uyuyacak.
Bak yuvarlanarak gelirim ha.
Neyse tamam hadi videoyu kapatayım da akşam olsun artık ya.
Hadi. Hediyemi niye söylemiyor?
Sen sor diye.
Şimdi geliyorum ha.
<laughs>
Kapadım. Kapat. Hediye. Hediye istiyorum. Bana hediyelerimi söyle çabuk. Çabuk söyle.
Söyleyemem.
Çabuk. Çabuk dedim.
<laughs> Söyleyemem.
Çabuk.
Söyleyemem.
Bak akşama kadar kamerayı açtırmam. <laughs> Ya bak. Söyle dedim.
Söyleyemem ya.
Niye?
İşte akşam görürsün.
Birisinin ayakkabı olduğunu biliyorum zaten. <laughs> Çünkü gördüm.
Ee?
Ama bakmadım hepsine.
Ama ayakkabıyı görmedin.
Görmedim.
Ayakkabı olduğunu biliyorsun ama görmedin. Tek ayakkabıyla bitmiyor bu iş abi biraz.
Yani kaç tane?
<laughs> Bilmiyorum, tam emin değilim diyorum sana.
Yedi. Ben uyuyacağım ya. Bana ne?
Hep uyuyacağım diyorsun, kamera karşısına çıkıyorsun ha.
Ya, kapat şunu.
Tamam. Dur yeter artık.
Kapat dedim.
Tamam kapatacağım, sen git yat.
Ya lütfen söylesene.
Söyleyemem.
Niye? Niyeymiş?
<coughs> Sen sor diye.
Ya bak o cevabı deme.
<laughs> Ee, Çatla da patla, çatla da patla.
Söyle.
Hepsini biliyorum ki.
Ne? Hani bilmiyordun yalancı?
<laughs> Ama görmedim.
Yalancısın işte.
İçini görmedim. <laughs>
Kaç tane olduğunu sayamadın mı?
Sayamadım.
Yani bir sürü vardı.
Evet.
Çabuk söyle.
Söyleyemem.
Söyle, söyle, söyle.
Yallah. Git, git. Git. <laughs> Ya, küstü. Yağmur yağıyor.
Ne zaman açacağım? Ne çekme?
<laughs> Akşam olmasını mı istiyorsun?
He.
<laughs> Çok beklersin. Yağmur yağıyor arkadaşlar. Çok yağmur yağıyor hem de.
Şansıma işte.
<laughs> Hadi görüşürüz. Arkadaşlar çok yağmur yağıyor ya.
Akşam olmasını bekleye duruyor. Deniz arada bir gizli bir şey söyleyecekmiş.
<laughs> Gene ne yapıyor acaba? Gidip bir gizlice bakalım mı? Ne yapıyorsun sen?
Zaman geçsin diye ders çalışıyorum işte.
İyi çalış bakalım.
<laughs>
<laughs> Neyse tamam hadi sen yap. Ben çekmiyorum seni.
Deniz, gelsene bir.
Hı. Geleyim.
Doğum günümle ilgili şu bunu aç.
Şuna bak. Hmm.
Ya.
Bu bir işler olabilir bence.
Ya git.
<laughs> Hadi git sen dersini çalış.
<laughs> Bana bak hediyeleri söyle.
Ben mi?
Evet. Senden başka bir hain bilir mi ki?
Akşam. Akşam görürsün. Şimdi şu nerf'ü bir bana ver bakayım. Ver o nerf'ü bana.
Bak lazerim de var. <gasps>
Akşam görürsün.
Niye ya?
Akşam görürsün, sabırsız.
Ya ama akşama daha çok var.
Ne yapayım? Gidebilirsin.
Allah'ım ne zaman akşam olacak inşallah. Çabucak akşam olur ya. Sen de ne video çekiyorsun? Ya daha <laughs> çok var.
Ne yapalım?
Hediyelerimi biliyorsan çok söyle.
Biliyorum ama söylemeyeceğim.
Söyle söyle söyle.
Söylemeyeceğim.
Allah'ım inşallah akşam olur.
Gene ne yap?
Hediyelerimi açmak istiyorum. Ne?
Gene ne yapıyorsun?
Öyle. Mikrofonla şarkı söylüyorum.
Al şunu ya. Kulağımızı şişirdin. Akşam olsun artık diye.
Ya hediyelerimi açmak istiyorum. Bana ne?
E, açmak istiyorsun da ne yapalım yani? Biz mi akşam oldurtmuyoruz?
Evet.
Yalan söyleme ya.
<laughs> Bye bye.
Tamam. Akşam olmasını bekle artık.
Ya tamam ya.
Dışarıyı göstereyim istiyorsan arkadaşlar. Akşam olmuş zaten birazcık.
Anne, anne. Bakayım, bakayım. Nerede, nerede, nerede? Ya.
Hadi.
Git buradan.
Oo, Ahmet Aras hazırlanmışsın.
Ee, sen de hazırlanmışsın.
Evet, ben de hazırlandım.
Ver seni de çekeyim.
Gel beraber aynada çekelim. Ne güzel olmuşsun.
Çek de şu kamerayı suratına göre.
Daha suratımı görmeyin.
Aha görüyorlar. <laughs>
Çok güzel olmuş. Tamam, görün arkadaşlar ne yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Mutlu musun?
Ama daha akşam olmaz. Daha yemek yemedik. Daha pasta yemedik. Daha hiçbir şey açmadım.
Pasta yok ki.
Evet. <laughs> Hadi. Hediyeleri açana kadar çekmeyeceğiz mi?
Hayır. Daha yemek yerken haber vereceğiz.
Ne?
Yemek yerken haber vereceğiz.
Olmaz, yemek yerken de çekek tabii.
Yok, yemek yerken çekmeyeceğiz yani.
<laughs>
Yemek ver, yerken haber vereceğiz.
Tamam hadi.
Tamam. Ahmet Az'ın pastası geldi ve şu an akşam olmaya başladı. Birazdan yemek yiyeceğiz. Ee, şimdi annem değil, yani yemeği hazırlıyorlar. Yemekten sonra da iki üç bardak çay içerler, sonra da pastayı keseriz. Pastası da geldi. Çok güzel pastası. Ah, hiç.
Ne?
Hiçbir şey yok. Gidebilirsin.
İki. Kanka sen onu beceremezsin.
Evet.
Bence de.
Çok korkuyorum.
Vallahi beceremezsin.
Hadi.
Hadi kapatalım.
Dilek tut. Dilek dile aşkım. Bir daha. Bir daha. Aferin.
Evet arkadaşlar, şimdi hediyelerim geldi. Hediyeleri açacağız. İlk hangisinden başlasam bilmiyorum. Şuradan başlayayım. Bu Deniz'in hediyesi. Ablamın. Teşekkür ederim. Kolonya gibi kokuyor. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bu ablamın hediyesi. Teşekkür ederim. Şimdi öbür hediyeye geçelim. Bu da benim Betül teyzemin hediyesi. Hadi gelin birlikte bakalım. Arkadaşlar böyle tişört, evet. Böyle bir mont.
Hediyelerimi çok beğendim. Teşekkür ederim Betül teyze.
Evet arkadaşlar, bu benim arkadaşımın hediyesi. Açalım bakalım nasıl bir şeymiş. Ne demek? Serpil mi? Evet. Evet arkadaşlar, şimdi makasla kestim. Ayakkabım galiba. Oo. İşte günlük. Teşekkür ederim. Bu da annemin hediyesi. Evet. Böyle. Birisi de böyle altlık takım. Böyle. Tam ona uyar herhalde. Evet arkadaşlar, böyle bir hediye almış. Kim, kim aldıysa bilmiyorum ama gene de teşekkür ederim. Bir şey görünüyor. Bir dakika. Aa. Evet arkadaşlar, bu böyle bir şeymiş. Açtım ama bilemedim. Tövbe estağfurullah.
Bu ne? Bir de şöyle daha iyi.
Bu babamın hediyesiymiş. Babama da çok teşekkür ediyorum. Böyle stickerlar çıktı.
Bunları kenara alalım. Ve öbür hediyemize geçelim. Bu da babamdan. Babama da teşekkür ediyorum. Böyle bir şey. Ben açmak istedim. Evet arkadaşlar. Ben senin oyuncak almış. Şöyle çıkarttım. Hmm. Çıkmıyor.
Evet arkadaşlar, bize Benten çıkmış. Böyle. Bunu kenara koyalım. Öbür hediyeye geçelim. Şöyle. Yüzü de görünüyor.
Diğer hediyemize geçelim. Böyle. Böyle baloncuk almış. Şimdi anneme de buradan teşekkür ediyorum.
Annem.
Bak içinde başka bir şey. Bu da slime. Slime. Evet arkadaşlar baloncukları şöyle açtım. Bir şey ablamın gösterelim. Gidelim mi?
Dene. Ha, çok güzel. Ay kameraya geldi.
Evet, şimdi slime geçelim. Biraz zor açılıyor. Açıldı. Şöyle. <laughs> Evet arkadaşlar şöyle. Çıkmıyor. Böyle bir slime. Oo. Bu biraz çok sert. Heh, çıktı. Ay, yerime yapıştı.
Böyle. Geri kabına koyalım. Bunlar da ablamla abimin hediyesi. beş yüz lira. Böyle.
Evet arkadaşlar şimdi yapbozumu yap yapıyoruz. Arkadaşımla yapbozumuzu yapıyoruz. Arkadaşlar bunlar da son dokunuşlar. Kral Şakir'den Cerman çıktı böyle.
İlk önce Hot Wheels'lardan başlayalım. Böyle.
Evet arkadaşlar böyle açtım. Böyle. Şurada da bir şey var. Ne bu? Dolar. Dolar işareti. Evet attı.
Şimdi bunu açacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi biz açtık bunu. Böyle. Kasketli böyle. Ama kasket de çıkmıyor. Şöyle gidiyor. Bak bir uzaktan çek.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bugün benim doğum günüm. Kutlayanlara teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.